Geçeyim mi?
Blokluyorlar ki amına koyayım.
Tamam, boş ver.
Çıkıp sıkıştım amına koyayım.
Tamam. Yok.
Toprağa dön. Senin için.
Karşıya karşıya karşıya.
Karşıya karşıya, aynen aynen aynen
Komando var karşıya.
Ya.
aynen aynen.
Orbalıyor çocuk.
Komando
Flash flash.
Devam et.
komando.
Ne görecekler?
Nice. Devam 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 et, devam et.
Oyna.
Dolduruyorum.
Bir bıçak var.
Yakın.
Devam.
Only W guys, let's go.
Yok bir şey, atla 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 atla.
Gol gelsin. Gel gel Killjoy'a gel.
Inside inside inside.
Delirttiniz lan
Nerede bu?
Helal.
beni.
Nice lan.
<laughs>
Abi bu oyun böyle oynanır.
Aynen öyle, Türk Rush'ı.
5 Türküz oğlum. Let's go lan.
Hoşlandığı adamla ilk görüşmede buluşup sevişen kadınla ciddi ilişki düşünülmez mi?
Spike imha et.
Ya da o kadın basit kadın demek.
Ucuzcu.